Merhabalar. Bugün elimde Casio'nun LF-20W-1ADF modeli var. Bu saatin hızlı bir şekilde ayarı nasıl yapılır onu anlatacağım. Saatte hem dijital saat var hem dijital görünümlü analog bir saat var. Mesela şu an saat 8'i 23 geçiyor. Dijital saatte de 8'i 23 geçiyor. Saatin ayarına geçersek yine her zamanki gibi sol üst adjust düğmemize basılı tutuyoruz. Saniye yanıp sönmeye başlıyor. Saniyeyi dilersek sağ alt düğmeden basarak istediğimiz kadar sıfırlayabiliriz. Sonra nereye ayarlamak istiyorsak oraya geçiş yapmak için mod düğmemizi kullanıyoruz. Mod düğmeme bastım. Bu yaz saat uygulaması bizde kapalı olacak. Sağ alt düğmeden geçiş yapıyoruz. Yine mod düğmeme bastım. Dünya saatleri modunda bunu şuralardan ileri geri yapabiliyoruz, görüyorsunuz. Bunu Atina'ya, ATH'ye getireceğim. Yani Moskova'da düzgün çalışıyor ama ben ATH'ye getireceğim. Evet, ATH'ye geldik. Tekrar mod düğmeme bastım. Saat konumuna geçti. Bakın şu an 12 ve P yazıyor. P öğleden sonra demek. Şimdi saatim benim şu an gece 1'i 9 geçiyor. Şöyle ilerletiyorum. Bakın 12'ye geldim. PM modu kayboldu. Tekrar bastım. 1. 1'i 9 geçiyor demiştim. Hemen hızlıca ayarlayalım. Basılı tutarak hızlı ilerletebiliriz bu arada. Bu düğmelerden ileri geri yapabiliyoruz gördüğünüz gibi. 1'i 9 geçiyor. Tekrar mod düğmeme bastım. Bakın şurada atıyorum öğlen 1 olduğunda 13 mi yazsın 1 mi yazsın ayarı bu. 12-24 zaman dilimi ayarı. Bunu 24 zaman dilimine getirdim. Tekrar mod düğmeme bastım. Yıl ayarı geldi. Buradan 2025'i seçiyorum. Tekrar mod düğmeme bastım. Ay ayarı. Tekrar mod düğmeme bastım. Bugün ayın 30'u. Tekrar mod düğmeme bastım. LT ışığın yanma süresi demek. Light time. 1 saniye veya 3 saniye. 3 saniyede basılı bıraktım. Tekrar mod düğmeme bastım. Bakın en baş ayara geri döndü saniye kısmına. Ayarımı sabitlemek için sol üst düğmeye bir kere basıyorum. Ayarım sabitleniyor. Yani saatim şu an analog ekranda da gözüküyor bakın. 1'i 10 geçiyor. Işığı da şu şekilde. Şöyle alttan led ışıklı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Sorularınız olursa videoda sorabilirsiniz. İyi günler.